Biz birçok şeyi kaçırdık ama bu bilgisayar, algoritma, kodlama çağı sadece tek bir bilgisayarla, yani büyük paralarla, sermayelerle yapılacak bir şey değil. Sadece tek bir bilgisayarla dünyanın her yeriyle çalışabilirsiniz, her yerinden bilgiler öğrenebilirsiniz. Bunu yapmak sizin elinizde. Ya sırtınızı döneceksiniz ya yüzünüzü. Bunu kaçırmayalım. Küçük yatırımcı dediğimiz yatırımcı da daha artık bilinçli ve bu tarafa doğru evrildiğini biliyor. Yani önceden kitapları hattatlar yazarmış, değil mi? Yani günler alırmış. Yine çok kıymetli, belki paha biçilemez yazdıkları, belki bir ayda yazıyor bir kitabı ve çok pahalı elle yazılan bir kitap ama matbaalar saniyeler içinde basabiliyor. Elle dokunan halılar çok daha değerli ama saniyeler içinde binlerce halı dokunabiliyor artık.
Doğru.
Teknoloji o tarafa doğru evriliyor. E, manuel yapılan işlemlerde, daha böyle geçmiş geleneksel şeylerle yapılan işlemler de işte bu trendlerle birlikte değişiyor. Şu andaki trend de en önemli, her alanda olduğu gibi yatırım tarafında da yapay zeka, tavsiyeler veren robotlardan tutun işte üretken, sizin istediğiniz kodları yazan yapay zekaya kadar her şey var karşımızda. Doğru.
Gerçekten sohbetin için çok teşekkür ediyorum. Ee, en azından izleyenlerinin gerçekten başka bir ufukta ben, e, birçok programa dahil olmalarını istiyorum.
<chuckles> Rica ederim. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Sadece aldım sattım, e, değil yani. İş o değil. İşin boyutu değişik. İş bambaşka bir düzene doğru gidiyor. Bambaşka bir renk alacak. Yatırım değil, bazen tasarruf korumak, bazen yatırım dediğimiz şeyin aslında bizi strese soktuğunu da göreceğiz. Yani belki bizi aşağı çeken de bir şey. Yani ben her açıdan değerlendiriyorum.
İnsan doğasına göre değil, özellikle trade, tamam alıp unutmak başka.
Evet. Evet.
Özellikle trade sürekli alıp satmak, piyasalarda boğuşmak, ekran başında işlemler yapmak insan doğasına göre değil.
Çok.
Çünkü insan doğası diyorum ya, yenilgiyi hazmedemiyor. Ben de hazmedemeyenlerden biriydim.
Kesinlikle.
Yani en ufak bir oyunda bile. O yüzden zararda durmak istiyorsunuz dönecek diye. Kârda da duramıyorsunuz. Böyle zarardan hatta en çok da şu olur. Böyle belli bir süre zararda aylarca belki beklediniz ama tam böyle başa baş noktasına gelir. Ufacık bir kârda hemen satıp kârdayım kapattım diye bir ama ufacık.
Aynen öyle.
Sonra da kopar gider zaten. Yani hep aynı senaryo defalarca olmuştur belki de. Oyun planı olmadan bunlar oluyor maalesef.
Evet. Yani ben mesela on sekiz yaşından beri Borsa İstanbul'dayım. Yani kimseden ne teknik öğrendim ne temel öğrendim. İşin içinde benim küçük birikmişlerim vardı. Kriptoyu günlerce sundum. Hatta, e, pandemi döneminde böyle bin dolardan iki bin dolardan girdi. altmış bin dolarlara çıktı. Evde babam dedi ki bana, <laughs> sen almadığına emin misin dedi. Yani sunan biri, inançla anlatan biri, yorumcularını alan biriyim ben de. Bu benim her şeye dahil olduğum, her şeyden aldığım anlamına gelmiyor. Ben her zaman diyorum, benim risk algım farklı. Ben yirmi dört saat hiçbir piyasayı takip edemem. Ama bununla ilgili beni izleyenlere, e, bizi izleyenlere, özellikle yatırımcılara bilgilendirecek çünkü güzel bir network'üm var. Onları paylaşıp onlara böyle yatırımcısıymışım gibi ya da orada zarar etmişim ya da kar yapmışım gibi anlattırırım, anlatırım. Sizler de gerçekten bu konuda çok destekçisiniz. O yüzden ben tekrar soruyorum. Şimdi benim izleyicim artık bunu öğrenecektir, öğrenmelidir de.
Algoritmadan bahsettik, yapay zekadan bahsettik. Matrix kurucularından, öncü kurucularından Kıvanç Özbilgiç. Ne yapmalı?
Algosu Matrix'in çok eski değil mi?
Yani ne yapmalı? Ben şimdi bugün bir özlem olarak orta risk algım var.
Ben de. Hı hı.
Ben şöyle bir piyasada şimdi gittim algoritmalara yoğunlaştım ya da yapay zekaya yoğunlaştım. Ama benim bir tane özlem var. Yani ben ne kadar dağılabilirim? Üç kuruşum var. Ne yapabilirim? Ne yapmalıyım? Yani senin kendi stratejilerinde benim gibi risk algısı olan birine nasıl yön verirsin?
Şimdi ilk başlangıçlara, daha doğrusu bu işi sürekli başında s- sürekli işlem yapmayan insanlara, sürekli yapanlar işte scalper, day trader, bu tarz böyle fırsatlar, momentum kovalayın, kırılımlara bakın, işte price action bakın diyebiliyorsun. Ama biraz daha uzaktan olayı takip etmek isteyenlerse, ben öyle anlıyorum senin çizdiğin profili, biraz daha böyle trend kovalamak, trend takibi ve swing trade dediğimiz salınım takibi, salıncak trade denir zaten, işlemler denir e, tam anlamı da.
Evet.
Bu tarz şeyleri biraz daha böyle alıp daha kısa değil de orta vadeli tutmak gibi, çok uzun vade değil, bunlar denenebilir ama bunun için de işte doğru zamanlar var. Sen de piyasanın içindesin. Tamam, kendin hani anlamam gibi söyledin ama sen de işte altın, şu bu hepsinin içindesin ve zaman, yani şu an mesela altın almanın zamanı mı?
Tabii ki.
Yeni hiç bilmeyen birine hadi al altın diyebiliyor musun? Ben diyemem. Zamanında hani Bitcoin ama çok düşmüşken o zaman ben dedim kendi kendime, etrafımda insanlara da dedim. Ama altcoin'lere çok inanmıyorum dedim. Yani belli ilk on tane coin haricinde zaten robotları da orada çalıştırmıyorum genel olarak.
Her zaman. Evet.
Çünkü bir anda çökebiliyor, bir şeyler olabiliyor. E, tahta boşalabiliyor, order book. O yüzden benim burada tavsiyem, hani bu işe yeni adım atmak istiyorsa bir insan ilk önce kendinin tarifini yapmalı. Senin yaptığın gibi. Eğer kısa vade ben sürekli işlemler yapmak istiyorum derse price action yapacak, scalping yapacak, day trading yapacak. Ama bunlar için biraz pişmiş olması gerekiyor. Feleğin çemberinden geçmiş, tecrübe sahibi olmuş insan olması gerekiyor. Hiç bilmeyenin direkt bu işe gireyim ve orada olayım, o adrenalini yaşayayım hissini anlıyorum ama orada batar. O yüzden bilmeyen birinin biraz daha burada korumacı yaklaşması gerekiyor. Bu da trend takibi, trend following dediğimiz ve daha çok aa, bu sana da bahsettiğim az önce swing trading mantığı. Ha, hiç bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Ne yapabilirim? İşte grid bot kurabilir. Grid trading öğrenebilir.
Evet.
Öğrenmesi de kolay, uygulaması da kolay, mantığı da kolay, mantığını anlaması da kolay. Hiç bilmeyen biri bu o tarz algoritmalar kullanabilir. Ee, ama durup dururken robot hemen ben başlatayım, zengin olayım hayaliyle yaşamaması gerekiyor insanların. Çünkü biraz bu işte de emek var.
Altta bir şeyler olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Hani bir, bir bahane üretmeniz gerekiyor. Biz diyoruz ki anlamlı bir bahane üretin. Oradan sonra algoritmaların, robotların zaten bireysel yatırımcılara karşı birçok avantajı var. En başta psikolojik avantajları, disiplin gibi birçok avantajı var. En başta bir stratejiyle çalışıyorlar. İşte hep şunu söylüyorum, ortalama bir strateji, orta ve uzun vadede hiç stratejisi olmayana göre, yani veya bir algoritma, ortalama bir algoritma, manuel trader'a göre hep avantajlı oluyor ve onu genelde yeniyor.
Hı. Hı.
Yani bir şekilde kazanıyor. Bir oyun kuralı baştan strateji düşünmeleri lazım.
Bu da doğru.
Bu da yeni başlayanlar için, bu işi ben bilmiyorum nereden başlayayım diyenler için hareketli ortalamaları biraz anlayarak, ortalama fiyatın üzerine bir hareketli ortalama atıp yorumlayarak, trend çizgileri olabilir. Sonrasında da trend takibi ve swing trading. Biraz daha pişerlerse, e, şeyi dışında tutuyorum bunu, alıp unutmayı dışında tutuyorum. O cazip bir an geldiğinde alıp hiç düşünmeyeceğiniz, yıllarca bakmayacağınız bir parayla zaten bunu ortalama bir zamanda da yapsanız olur. Çeşitli fırsatlar var. Yani şu an mesela Borsa İstanbul hisse senetleri çok ucuz alıp unutmak için. Ama altın değil. Yani Bitcoin için bir şey diyemiyorum ortada ama ben satmadım, hala yatırım devam ediyor. Ama ben buradan alır mıydım sıfır? Bilmiyorum, düşünürdüm. Yani o, o anki fırsatı alıp alıp unutmak o taraf. Diğer tarafta biraz daha böyle korumacı yaklaşmak, trend takibi, swing trade gibi şeyler yapmak. Ama öyle bir anda ben hızlı tarafa atılayım, işte ani hareketleri kovalıp, kovalayıp orada kaldıraçlı işlemler yapayım. Bunlar profesyonel, daha tecrübeli traderlara göre.
Hı hı.
Öyle bir yol en azından ben söylemiş olayım.
Evet. Aslında burada
Algoritmik işlemlere başlamak için de yani birçok kaynak var zaten. Ben Türkçe kaynak üretmeye çalışıyorum. Benim kanalımda var. YouTube'da birçok yayın var bununla ilgili. Ee, ama artık diyorum ya, kod, kodlama dili bilmeye gerek yok.
Evet.
Strateji geliştirmek daha önemli. Önemli olan strateji üretmek. Bunun sınırı yok.
Kesinlikle.
İnsan zihni çünkü.
Vallahi Kıvanç tam bir algoritma adamı gibi, meni gibi konuştun. Çünkü öncelikle psikolojiden bahsettin. Farkındayım. İzleyiciler de bunun farkındadır. Algoritmanın aslında temelde insandan ayıran özelliği o psikolojiden çıkartan noktalar. Yani duygusallıkla yaklaşmamaları. Sen dedin ki disiplin, prensip, hız, yeni trend. Bunların hepsi işte tam bir algoritma kapısı. Evet.
Benim de bu işe girmemde, daha doğrusu tamamen algoritmalara hep merakım vardı. Devretmemdeki hikaye disiplinden geçiyor.
Kesinlikle.
Stop alamadım.
Kaç sene önce seninle yayınlarda gelmiştin, hatırlıyor
Dedim kim olurdu? Kim olurdu? Algoritma olurdu. O zaman ben neden onu kullanmıyorum ki dedim. Basit, hani hatamdan ders almaya çalıştım. Ben olamadım ki disiplinli, stop disiplini olan biriydim çocukluğumdan beri. Borsa, teknik analiz, her şeyin içindeyim. Dergiler, stop. Ama ben olamamıştım. Ve ben olamadığım için Dedim ki ben bunu olan bir şeye terk etmeliyim. İşte o psikolojik avantaj, yani ben bugün sevgilimden ayrıldım diyemiyor algoritma. Ben bugün kötü iş, üç işlem kötü yapsanız sizin bir anda gardınız düşer ama algoritma aynı kuralları, aynı disiplinle uyguluyor. Veya beş işlem tam tersi başarılı geçse yürüyüşünüz bile değişiyor. O bile kötü. Çünkü insan psikolojisinin beş işlem harika sonuç.
Doğru.
Aa, öyle bir güveniyor ki artık böyle saçma sapan işlemlere dalabiliyor insan o, o rahatlıkla. O rahatlığın verdiği hezeyanla diyeyim. O da bir hata. İşte o da bir zaaf aslında. Ama algoritmalarda bu yok. Hep aynı disiplin, aynı kurallar, net geçerli. O yüzden orada önemli bir avantaj var.
Kesinlikle. Ben mesela iki bin sekiz yılını hatırlıyorum. iki bin yedi işte ben çalışmaya başlamışım. İlk maaşım iki ay biriktirmişim, Banvit aldım <chuckles> ama krizden haberim yok yani. Eee, iki liraya aldım, sıfır nokta beşe mi ne düştü böyle kuruşlara. Sonra dedim ki Allah'ım yalvarıyorum dedim. Vallahi aynı tutara gelse satacağım dedim. Aynı tutara geldiği gün sattım ama iki yıl sonra.
O yol.
<chuckles> Sonra bir baktım o yani.
Sonra da muhtemelen kopup gidiyor ama yani.
İlk deneyimim böyleydi. Yani orada bile duygusallık yaptım. Ne satıyorsun? Beklesene bir ay daha krizden çıkmışız. Ne güzel para gelecek falan. Bak bu böyle ya dua ettim ya ben şimdi Cübbiyle temas kurmuşum.
İşte sonrasında da kopup gidiyor. Hep hikâye böyle maalesef. İnsan beyni böyle çalışıyor. Hep böyle. Bir de insan beyni sadece long yönde, yani alım yönünde işlem yapmaya alışkın.
Ay, ya bu benim en basit örneğim. <chuckles>
Yani çünkü hep küçüklükten beri biz işte bir şeyi on liraya mı aldık, on bir liraya satalım, kâr edelim kafasındayız.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Beynimize böyle kodlanmış ama hani vadeli piyasalarda, V I O P'ta falan short işlem de var ve düşüşlerde de para kazanabiliyorsunuz. Algoritmaların böyle derdi yok. Hani onlar çünkü sadece al ve yukarıdan satınca kâr edersin diye kodlanmıyor.
Tabii.
Sat, yukarıdan aşağıdan yerine koy, kâr edersin.
Hı.
Onun için değişmiyor. Ve bu da çok önemli bir artı.
Kesin.
Yani o tarafta, düşüş tarafında da, düşüş zamanında da, hedge'de de hep algoritmalar var ve avantajlılar. Yani maalesef insana karşı böyleler ve giderek artık manuel trade dünyada da böyle her yıl bir önceki yıldan en kötü araştırmaya göre yüzde on daha büyüyor algoritmik işlemler manuellere göre. Sürekli manueller, yani artık hattatlar yavaş yavaş kendi işlerini matbaalara bırakmaya başlıyor gibi. Öyle düşünebiliriz ve burada da ben insanların sırtlarını dönmemelerini, buraya yüzlerini dönmelerini istiyorum. Artık çok daha kolaylaştı işte bugün anlattığımız Kodi gibi. Sizin yerinize kodu yazıyor. Yani siz kodlama dili öğrenmek zorunda değilsiniz.
Evet.
Yatkın olmak zorunda değilsiniz. Sadece strateji geliştirmeye kafa yorun. Test edin. Uygulayın sonra da.
Bu kadar hak etmeden para kazanırsak da hani dil öğrenme, onu yap, bunu algoritma yap.
Tabii öyle bir
Vallahi şu yapay zekâ var ya bak gerçekten öcünü çok kötü olacak.
<chuckles>
Yani ben korkuyorum Kıvanç. Öyle şeyler söylüyor bak disiplin, prensip falan filan tamam onlar bir yerde. Ama hani öğrenmeye gerek kalmayan birçok şeyden bahsediyoruz. Bu beni gerçekten ürpertiyor.
Bilmiyorum, bizi tembelliğe alıştırdı işte yani.
Ama böyle yani ama gerçek de bu yani. Evet, öğrenmeye gerek kalmıyor. Ama
Evet.
Yani bakalım neler olacak. Seninle neler konuşacağız? Daha düne kadar senin algoritma olaylarının yeni, yani daha düne kadar dedim tabii bir beş yıl oluyor. Belki beş yıldan fazla da oluyor da. <chuckles> O kadarcık söyleyeyim.
Daha fazla muhtemelen. Evet, evet.
Senin algoritmalarda ilk gelip o, o işte kanala böyle Özlem şöyle oluyor, böyle oluyor. Ben merakla bakıyordum. Şimdi neler konuşuyoruz?
Evet, ilk yanımız yayınımızı hatırladım ben de.
Algoritma yapay zeka konuşuyoruz. Gerçekten yarın ne
Nasıl oluyor falan, nedir diye sormuştunuz. Evet, o hatırlıyorum o yayını.
Hatırlamaz mıyım? Şimdi gelmiş yapay zekanın algoritmayla kavuşması, küçük yatırımcı vesaire.
Çıkışta da konuşmuştuk hatta.
Yarın bakalım neler konuşacağız. Ben
Yani düşün, o zamanlar bu çok yeni bir şeydi. Şimdi yapay zekâ konuşuyoruz yani işin içinde.
Ya, ya, değil mi? Yapay zeka neydi ki falan filan derdik. Gel gör ki bugünkü yayının önemine.
<chuckles>
Çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
Gönülden teşekkür ediyorum. Hem hastasın, bunu da tekrar izleyicilerle paylaşacağım.
Ben teşekkür ederim.
Rahatsızlığına rağmen hiç kırmadın, ikiletmedin. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Olur mu, ne demek. Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Ya çok teşekkür ediyorum. Efendim,
Umarım faydalı bir yayın olmuştur.
onur konuklarımdan biri. Zaten tüm konuklarım da geçen hafta da Ömerhan'da gerçekten güzel bir yayın çıkarttık.
Estağfurullah.
Önümüzdeki haftalarda dehşet yayınlar var. Yine sen de olacaksın Kıvanç. Merak etme, buradasın.
<chuckles>
Hani böyle oturarak laf yapmayacağız. Biraz hareket edeceğiz. Madem <chuckles> madem hiçbir şey yapmıyoruz algoritmalarda ama benim yayınlarda yapacağız gibi görünüyor. Onu da şimdiden haberini vereyim.
<chuckles>
Çok güzel yayın akışları getireceğiz Bio T V'ye. O yüzden bizleri takip etmeyi unutmayın. Ee, verdiğiniz değere layık olmaya çalışacağımızın da ben de şimdiden haberini vereyim. Kıvanç, tekrar teşekkür ediyorum. Tüm izleyenlerimize teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.